Herkese selamlar arkadaşlar. Bir ses olayları sorusuyla karşınızdayım. Hemen bakalım. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde ünsüz türemesi ve ünsüz benzeşmesi vardır? Yani hem ünsüz türemesi hem de ünsüz sertleşmesi bulunacak. Konusunu dinleyicilere dikkatle anlattı. Şuradaki T ifadesinin ben D olduğunu biliyorum. Yani sadece benzeşme ya da sertleşme vardır. Ee, ünsüz türemesi yoktur. Bir numarayı eledim. iki. Ağlama karanfil beni de ağlatma ifadesinde her iki ifade de görülmüyor. Ee, hayatındaki sırrı kimse öğrenememişti. Buradaki ikinci R harfinin ben türeme yoluyla ünsüz türemesi olduğunu biliyorum. Sır ı şeklindeydi normalde fakat sırrı olmuş. Öğrenememişti ifadesinde ki T'nin ben D olduğunu, yani benzeşme yoluyla karşıma geldiğini biliyorum. üç numaram var zaten. Yazıdan nasıl bir sonuç çıkarttıklarını anlattı. Sadece şurada benzeşmem var. Eledim. Bilmediği bir yerde göz, açtı gözlerini. Benzeşme ve yumuşama var. Burası da gitti. Cevabım üçtür.